Arkadaşlar, bugün tepki videosu yapacağız. 8 kutu yok etmeyen en iyi olan tahmin edici bütün karakterlerle 8 kutu nasıl hepsi kralı onu izleyeceğiz. Hadi başlayalım. Evet. Hadi bakalım. Sen de. Hadi bakalım. Hop. 3, hadi. 7,5. Güzel. Aa, bu çok uzun sürecek gibi geldi bana. Ya telif ya. Şimdi hadi bakalım. Hop, vuruyor vuruyor. Üf. Çok iyi biliyorum ama birazcık uzun sürecek. Bayağı kısa lan. 6,5. Çok kısa değil. Oo, Poco. Geçelim mi geçmeyelim mi bilmiyorum. Geçseymiş. 8 saniye. Hadi bakalım. Tek. Vur vur vur. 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 Oo. Bayağı bayağı geç. Vur Bibi, hadi güveniyorum sana. Güvenim tam sana. Oha, 4 saniye neredeyse. Oo. Nita. Geç. Nita 6 saniye. Vay. 2 saniye mi? Evet ya, bayağı iyi. Tara geç geç. 5.90. Evet Primo, hadi güveniyorum. Oo baby. Bo. Hadi bakalım. Geç ya. Ya bu ne? Sen de tamamen geç. Sen hiçbir şey yapamazsın. Çabuk bu olmadı olmadı olmadı. 3.20 saniye. Evet. Oturdun ya. Sen nasıl bir babasın? Baba. Hop, uzaktan da mı? Yok. Yok. Olmadı.
Mortis hadi bakalım. Uf! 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 Aa, çok kötü oynadı ya. Adam çok kötü oynadı. Güzel oynayamadı. Hop! Hop! Diamond Ike hadi bakalım. Güm güm. Tamam. Vur Frank abi vur. Hop hop. Rosa. Vur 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 vur. Hadi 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 hadi. Ah be, yaklaşmıştın ama yaklaşmıştın. Yazı. Abi Spike çok iyiydi. Spike bok gibi başladı lan. İçine tükürdün lan. Oha. Bulan bayamak iyiydi. Geç. Pem. Öf, olmaz. Buna da geç. Şeylerden almak çok zordur. Ama ooo. Geç. Hadi bakalım. 48 saniye ne lan? Bunu da geç. Bir dakika mı? Hop hop. Oo. Maşallah. Maşallah adama. Oo. Spike bayağı. 7 saniye. 7 47. Sen kralda sonrasında düştün. Falan. Hop. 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 Frank. Bibi. Rosa. Ettirma. Ve birinci Barley. Maşallah.
Bayağı iyi. Şimdi sıradaki videoya geçelim. Başlasın. Oo. 5000 like de gelecekte inşallah ulaşırız. <laughs> Anne geliyorum. Of iyi. Sesi açabiliriz biraz. Hop. Hop. Ah be, ne yaptın sen ya? Bu birazcık eski gibi. Ya aga be. Vo vo vo. Ah be. Vur.
Okay, bend over.
Piu piu piu. Hadi Shelly. Oo. Mortis yok eder ya. Mortis yok eder. Ne yapıyorsunuz lan minaklar ya? Oğlum Spike bir de hileci ya. Aga be. Oho, abi çok iyiydi. Bomba atılıyor abi. Aa, Mortis yok edecek. Mortis ne yaptın abi ya? Çok kötü oynadı.
Damn, son, where'd you find this?
Ah be. Öldürecekti ama kaybetti. Oha! Adam şanssız. Bakayım kaç dakika kalmış. Daha var çok.
Dünyanın en güzel atlayışı. Koş. Hop hop. Hop. Ne yaptın lan? Oo. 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 Ne yaptın lan? Koş. Koş geliyorlar. Ne yapıyorsun lan? Bismillah. Ne yaptın lan? Öldü. Allah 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 Allah. Abi. Goliyoruz. Kaç dakikada? Oo. Baba ya 10 dakika. Ne yaptın lan? Ne yapıyorsun lan? Leon öldü onu hadi. Bana da öğret Cin. Lütfen öğret bana. Şimdi El Primo patlayacak diyecektim. Hadi bakalım kim kazanacak. Spike. Evet. Gol! Hayır! Oh. Ucundan kurtardı. Gel lan buraya. Gel. <laughs> Oh! Abi efsaneydi. Evet ya. IQ 1000. Güm. Üf. Kim kazandı? Hop. Vurdu. Bir daha vurdu tekrar.
Ne yaptı lan bu? Hadi bakalım. Hop. Mortis senden şanslısı yok ya. IQ 1000 daha tekrar diyor. Of. Efsaneydi. Ve wow, hadi adamsın be.
Can't touch this.
Vur ona.
Chew on this.
<laughs> İyiydi. Mortis uçuyor.
Kiss my grits.
Güm. Ay, tuttu lan. Ha tamam. Paramı verdiler. <laughs> Hadi hop. Hadi bakalım. Jesse. Hop. Oh. Frank. Bibi seni öldürür. İkiniz de ölürsünüz. Onu demeyi unuttum. Ta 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 ta. Bombaya bastı lan. Yazık lan da ona.
Home run!
Oo. Ne yapıyor lan bu? Geber. Vurdu. Vurdu. Adamsın Bibi. Güm. Güm. Uçtu lan. Headshot. Headshot. Oo, Piper. Adamsın dur. Şşş, sessiz ol. Abi ucu ucuna değdi ya. Adamın şansı. <laughs> Abi ne yapıyorsun ya? Carl. Ne yaptın ya? Öldün. Tut. Of. Ne yapıyorsun Piper abi?
Aferin top. Hadi. Hadi. Adamsın ya. Ne yaptın? Abi. Ya Mortis seni öldürür öyle ya. Ne yapıyorsun Shelly ya? Ne yapıyorsun ya? Öleceksin. <laughs> Aynen ya, çok güçlü. Telif olabilir diye çıkış yapıyorum. Tamam. Gol. Oo. Uf. Gol. 5, 4, 3, 2, 1 ve ah. Ağlama ya. Üzülme. Yazık artık. Siz de şanslısınız ya. Hop. Hadi gol. Uf. Tak. Tak. Gol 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 gol. Hadi bakalım. Üf. Bomba gibisin ha. Bomba bomba bomba. Bomba gibisin he. Bomba. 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 Ya hak. Gol hadi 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 hadi. Hop gol. Sessiz kalınca gol. Sessiz kalınca da gol. Gol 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 gol. Hadi bakalım gol gol. Abi çok efsane. Abi ses geliyor ama ne yapayım ben? Sesi de kapatırsam bilmiyorum ne olacağını, onun yüzden de sesi kapatmıyorum, korkuyorum. Ya baksana, uf ya ses çıkartma, sus ya kanal ya, uf. Çok çok ses var, dislike. <laughs> Şaka yapıyor tabii ki de abimiz dislike hak etmiyor.
Adam gol yapmaya çalışıyor. Adam böyle güzel şeyleri toplayıp da şey yapıyor. Oo abi. Ne yaptın? Gol. Tek tek sadece gol deniliyor. Gol. Güm. Yani sadece gol. Ya bir sus yani. Şöyle şöyle. Gol. Gol. Sessiz kalayım dedim. Hadi hop gol. Adamsın. El Primo adamsın. Ne yaptın? Vu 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 vu. Parçalarsın sen ya. Parçalarsın. Parçaladın. Parçalayamamışsın. Daha yarım kalan et de var. Neyse. Eğer benim videomu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Yorum yapmaktan tam süper olmuş demeyi unutmayın. Bana katkı olursunuz. Sesim çıkmıyorsa özür dilerim maalesef. Maalesef öyle, ben size hem like atarım hem de kalp atarım. Sizi çok seviyorum. Lütfen beni duyun. Sesim gelmiyorsa siz ile izlerseniz abi sesin gelmiyor falan dersiniz. Ben de bir şeyler yapmaya çalışırım. Ve hoşça kalın.